Mobil Oyun T V'den selamlar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Ball King oynuyoruz. Kendisi gerçekten çok eğlenceli bir spor oyunu, basketbol temalı bir beceri yapımı diyebiliriz kendisi için ve, e, gerçekten ilginç temaları birleştiren güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. E, biliyorsunuz bu ara mobil oyunlarda çok çok popüler bir sistem var. Böyle farklı farklı karakterleri açtığınız bir sistem. Hani, e, birçok oyunda var bu artık. E, şu Crossy Road'dan sonra gerçekten oldukça yaygınlaştı. E, işte kazandığınız elmaslarla farklı farklı, e, karakterler açıyorsunuz. Fakat Ball King bu işi birazcık daha değiştirmiş. Yalnızca karakter değil, elinizde tuttuğunuz topu da, e, bu şeylerle almanızı sağlıyor. Kazandığınız ödüllerle almanızı sağlıyor. Ve en ilginç yanı bu iki sistemi birleştirmiş, bir de arkaya bir tema satın alma gibi bir sisteminiz de var. Mesela şöyle görüyorsunuz, farklı bir tema var. Benim, e, standart temamın haricinde. Bunu açmak için aşağıdaki beş topu açmam gerekiyor. Öncesinde aşağıdaki beş topu açtığım zaman farklı bir tema elde etmiş oluyorum. Gerçekten bu çok çok hoşuma giden bir sistem oldu diyebilirim. Oyunun oynanışını gerçekten olumlu yönde etkileyecektir. Evet, şimdi oyunumuza başlayalım bakalım. Görüyorsunuz bir karakterimiz var ve, e, topumuzu potaya atmaya çalışıyoruz. Oldukça basit bir mantık üzerine çalışıyor kendisi. Görüyorsunuz şöyle elmasları da toplayaraktan güzel deliksiz bir atış bekliyordum ama ne yazık ki ıskaladık gördüğünüz üzere. E, ben en fazla altı yaptım. Bu arada free gift'imiz gelmiş, hemen onu açalım. Şöyle free gift'imizi açalım. Gayet güzel yüz elmas geldi. Şuradan ödülümüzü kazanalım bakalım. Acaba top mu kazansak, karakter mi kazansak? E, ben az önce bir top kazandım ama hoşuma gitmedi. E, karakter de kazanabiliriz. Karakter açalım bakalım. Karakter açmak istiyorum bu sefer. Şöyle hemen, evet, pandayı açtık sizlerle beraber, görüyorsunuz. altı dakika sonra bir hediye kutusu daha açabilecekmişiz. Şöyle, evet, gördüğünüz gibi birinci atış başarılı. Şöyle ikinci atışımız gayet güzel. Gördüğünüzde deliksiz bir atış. Şöyle yüksekten bir top acaba girer mi demeye kalmadan ne yazık ki kaçırdık. Ee, bu arada oyunun, e, fizikleri gerçekten güzel diyebilirim. Hani pota fiziği, e, düşüş mekanikleri vesaire gerçekten başarılı. Hani böyle piksel tarzda bir yapım için oldukça iyi diyebilirim bu durum. Şöyle topumuzu tekrar attık. Güzel ikinci bir deliksiz atış. Şöyle yüksekten bir atış gerçekleştirmek istiyorum. Gayet güzel. Bu arada evet, e, görüyorsunuz potanın yanında bir I harfi var. Bu harfleri topladığınız zaman şu anda üstte gördüğünüz kelimeyi tamamlayınca ekstra ödüller kazanıyorsunuz. Şöyle, evet, ne yazık ki direkt ıskaladık. Oyun biraz zor alışmaya başlayana kadar, hani alıştıktan sonra az çok atış yapıyorsunuz ama oyuna ilk girdiğiniz anda birazcık zorlandığınızı gerçekten söyleyebilirim.
Şuraya şöyle atsam acaba girer mi? Haydi, çok güzel. Onu da atmayı başardık. Şunu da şuradan atsam şöyle. Çok güzel. Deliksiz bir atış daha. Evet, yine I harfi çıktı. I harfini aldık ama ne yazık ki potanın ucundan topumuz e, çıktı, ne yazık ki geri sekti. Bir türlü King harfini oluşturamadık. Daha doğrusu King kelimesini oluşturamadık. I harfini aldık yalnızca. Neyse bakalım. Şöyle şu anda elmasıma bakıyorum ben ve skorumu arttırma çabaları içerisindeyim derken biraz uzak bir atış <laughs> gerçekleştirdik. Şöyle at bakalım panda. Yok, kaçırdık. Pandamız kaçırdı gördüğünüz üzere. Yalnız bu karakter skinleri oldukça hoşuma gitti diyebilirim. Panda var, ninja var, hani cowboy falan var. Farklı farklı birçok skin bulunuyor oyunda. Şöyle dört dakikamız kalmış. dört dakika birazcık oynayalım bakalım. Şu eski skorumu geçmek istiyorum. Eski skorum altı arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle birazcık daha dikkatli atışlarla başlayalım derken daha sıfır puanda gördüğünüz üzere ne yazık ki kaybettik. Gene aynısı oldu. Ah, şu pota bazen eğilip bükülüyor. Gerçekten sıkıntı çıkarıyor diyebilirim. Bu sefer de fazla güçlü bir atış oldu. Şöyle yüksekten atışlar yapmak istiyorum. Gayet güzel. Yüksekten yaptığınız zaman e, böyle deliksiz atışları da daha rahat yapıyorsunuz diyebilirim. İkinciyi de at bakalım. Gayet güzel. Şuradan şöyle bir atış yapsam. Haydi. Tamamdır. O da girdi. üç oldu. Burada birazcık daha hafif bir atış yapmam gerekecek. Haydi, yok. Potaya bile yetişemedik. <laughs> Evet. Ne yazık ki potaya daha yetişemedik arkadaşlar. Şöyle atalım derken yine gördüğünüz üzere aşağıdaki polis arabası hedefimiz oldu diyebilirim. Şöyle hem parayı hem de potayı <laughs> bulmak istiyordum ama bir puanda kaldık. Bu arada size ben e, diğer şeyi göstermek istiyorum. Programa girmeden önce bir top almıştım ama pek hoşuma gitmedi. Ampul aldım sanırsam. Şöyle size göstereyim bir saniye. En sondaydı hatta. Nerede o? Evet, görüyor, görüyorsunuz. Evet ya, ampul almışım. Ampul atıyoruz. Şöyle, evet, bu arada ampul her yere çarptığında ışık yanıyor. Gerçekten ilginç. Hani oyunda birçok e, şeyin animasyonu var, görüyorsunuz. Ampul yanıp sönüyor vesaire. Kurbağası falan var. E, az önce gördünüz zaten, kurbağa vesaire de var oyunda. Hani eğer açarsak birkaç dakika sonra kurbağa falan da atarız. Çok güzel, ikinciyi de atmayı başardık. Şöyle salladık bakalım derken evet, ne yazık ki başarılı olamadık.
Şöyle yüksekten bir atış yapmak istiyorum. Çok çok yüksekten bir atış. Ama çok kıl payı ıskaladım diyebilirim. Şöyle yüksek atışlar biraz daha garantili oluyor ama bu sefer başaramadım. Şöyle at bakalım panda. Gayet güzel. Işığımızı yaktık. İçeri girdi. Potadan şöyle bir atış. Evet, deliksiz bir atış daha gerçekleştirdik. Şöyle acaba ulaşır mı diye düşünürken ne yazık ki başaramadım. Ee, şu anda bize bir hediye daha vermesi gerekiyordu diye biliyorum ama sanırım üç dört dakika geçmiş olması lazım. Şöyle bir deneyelim birkaç dakika daha, olmazsa programımızı şimdi sonlandırırız. Şöyle güzel bir atış daha. Gayet güzel. Yüksekten bir atış deneyeceğim ama ne yazık ki topumuz yetişmedi. Bu arada bir dakikamız kalmış free gift için. Tamam, bekleyelim bakalım bir dakika daha. Güzel bir clean shot attık. Deliksiz bir atış. İkincisi de geldi. Şöyle haydi bakalım derken evet yine çok az attık. Ne yazık ki. Şu altı skorumu, high skorumu bir türlü geçemedim arkadaşlar. Şöyle at bakalım. Gayet güzel. iki oldu. üç. Mükemmel. Haydi şu eski skorumu geçmek istiyorum. Harfi almak çok önemli değil ama ne yazık ki yetişemedim. Evet, gördüğünüz gibi. üçte kaldık. Birkaç kere daha deneyelim bakalım. Sonrasında hediyemizi alıp programımızı sonlandıralım. Güzel clean shot. Yine yüksekten bir atış derken ne yazık ki başaramadım. Evet, hemen e, free giftimizi alalım. doksan verdi. Tamam, gayet güzel. Zaten bize de biraz para vardı. Evet, şimdi e, karakter mi açsam top mu açsam? Bu sefer top açalım bakalım. Şansımıza ne çıkacak? Evet. Eski radyo çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle hemen oyuna geçelim. Bu arada e, topa ve şeye göre konsept ara ara değişiyor. Gördüğünüz gibi toptan bu arada ses çıkıyor. Radyodan ses çıkıyor. Ve e, oyun biraz daha eski tarz bir grafiğe büründü diyebilirim. Şöyle son bir kere daha şansımızı deneyelim derken onda da başarısız olduk. Evet arkadaşlar, programımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Oyun hakkında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse e, gerçekten oldukça eğlenceli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. E, böyle spor oyunlarını seviyorsanız ve arcade tarzda yapımlardan hoşlanıyorsanız kesinlikle denemeniz gereken bir oyun diyebilirim. Evet arkadaşlar, Mobil Oyun T V'de bir programın daha sonuna geldik. İlerleyen programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.